Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizler için hem iftar sofralarınıza hem de Ramazan bayramına çok yakışacağını düşündüğüm harika bir şerbetli tatlı hazırladım. Su damlası tatlısı yaptım. Hem görseli hem de sunumuyla gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum bu tatlıyı. Üstelik herkesin rahatlıkla yapabileceği bir tatlı. Lezzeti de kıyır kıyır harika oldu. Sizler de deneyince bana hak vereceksiniz. Şimdi şu güzelliğine bakmanızı istiyorum. Bakar mısınız? Tek kelimeyle şahane oldular. Bu tarifi denemeyen kalmasın diyelim ve hemen tatlımızın yapım aşamasına geçelim. Tatlımızı yapmaya ilk önce şerbetinden başlayalım ki şerbetimiz bir kenarda soğusun arkadaşlar. Bunun için bir tencerenin içerisine 3,5 su bardağı toz şekeri alalım. Üzerine 4 su bardağı su ilave edelim. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milim arkadaşlar. Klasik su bardağı. Çeyrek limon da ilave ettikten sonra şekeri eriyene kadar karıştıralım. Ve tenceremizi ocağa alalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra ocağın altını kısalım ve 20 dakika kısık ateşte şerbetimizi kaynatalım. Sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Şerbetimiz kaynarken küçük bir hatırlatma yapayım. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin destekleri benim için çok kıymetli. Tatlımızın hamuru için 100 gram tereyağını yoğurma kabına alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı toz şeker ve 1 çay bardağı irmiği alıp elimizle karıştırmaya başlayalım. Ununu ilave etmeden önce bütün malzemeleri güzelce karıştıralım arkadaşlar. Tereyağı da zaten oda sıcaklığında olduğu için o da karıştırırken bizi hiç yormayacak yumuşacık bir kıvamı var çünkü.
Şimdi diğer malzemeleri alalım. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3,5 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya devam edelim. 3,5 su bardağı un tam geldi arkadaşlar. Sizler de yoğururken dikkat edin. Kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. 3,5-4 su bardağı arası un kullanabilirsiniz hamurunuzda. Hamur ele yapışmayan yumuşacık bir kıvamda olacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde şimdi sizlerle de paylaşacağım. Bakın yumuşacık ve kesinlikle ele yapışmıyor. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi hamurlara şeklini verebiliriz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve yuvarladıktan sonra çok hafif silindir haline getirelim ve iki ucunu birleştirelim. Bu kadar. Şekli bu kadar basit. Evet, su damlalarımızı oluşturalım. Bütün hamur bitene kadar aynı şekilde yapmaya devam edelim. Bu tarifi denedikten sonra bu tatlı sizin gerçekten favoriniz olacak arkadaşlar, iddia ediyorum. Çünkü hem yapılışı çok pratik hem de çok hafif bir tatlı. Üstelik malzeme açısından da çok zengin olduğunu düşünmüyorum. Hani üzerine badem ve fıstık kullanmak zorunda değilsiniz. Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Görsellik açısından daha şık olacağını düşündüğüm için ben badem ve fıstık içi kullandım. Ama inanın hiçbirini kullanmadan sadece Hindistan cevizi serperek bile tatlınızı süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Bu ölçülerle hazırladığım hamurdan bir büyük fırın tepsisi, bir de küçük tepsi çıktı. Aslında tek tepsiye sıkıştırabilirdim hamurları ama ben rahat pişsinler diye ikinci tepsiyi de kullandım. Şimdi hazırladığımız su damlalarını bolca irmiğe bulayalım ve tekrar fırın tepsisine alalım. Malzemeleri her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi su damlalarının ortalarına birer tane çiğ badem yerleştirelim. Dilerseniz fındık ya da ceviz de kullanabilirsiniz. Bu tatlıyı Ramazan bayramında da rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Her ne kadar kimse gelip gitmeyecek olsa da bayram coşkusunu evimizde, ailemizde, çocuklarımızla yaşarken böyle güzel tatlılarla da taçlandıralım inşallah. Yaptıktan sonra bana hak vereceksiniz. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tatlı olduğuna.
Tatlılarımıza şekillerini verdikten sonra ortalarına birer tane badem batırdık ve şimdi artık fırına alabiliriz. Daha önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkardığımız tatlıların ilk sıcaklığı geçtikten sonra ılık şerbetle buluşturalım. Şerbetin tamamını bu şekilde tatlıların üzerine gezdirelim. Şerbetini çektikten sonra tatlımızı servis edebiliriz. Bu aşamada tepsinin ağzını kesinlikle kapatmayalım. Bu şekilde şerbetin çekmesini bekleyelim. Yaklaşık 2 saat içerisinde tatlımız şerbetini çekti. Tepsinin üzerini kesinlikle kapatmayalım arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Çünkü tatlının hamur olmasını istemiyoruz. Bu şekilde 2-3 saat içerisinde şerbetini çekecektir. Ve şerbetini çektikten sonra da tatlımız servise hazır hale gelecektir. Bu arada servis öncesinde tatlıların ortalarına çok az fıstık detayı ekledim. Şimdi sizlerle daha yakından rengini, dokusunu ve kıvamını paylaşmak istiyorum su damlası tatlılarımın. Bakar mısınız? Gerçekten yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz işte. Denedikten sonra da bana kesinlikle hak vereceksiniz. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli. Bir o kadar da hafif bir tatlı. Şimdi size iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın, kıyır kıyır harika bir tatlı. Bu tarifi denedikten sonra benimle Instagram hesabımdan fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Emoji dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın kıymetli takipçilerim.